Ben sensiz kışa dönerim.
Hayat bazen bizi bilmediğimiz yerlerden sınıyor.
İçinde rekabet olan her şeye bayılırım ben.
Sattı beni değil mi? Kaça savdı beni başından? Kaça sattı şerefsiz?
Seni yazdan daha çok seviyorum dedi gitti.
Ah be şifa. Uyusam da geçmeyecek bu sızı değil mi?
Yapmayacağım. Yaptıysa gitmem lazım.
Sarp. Aşk böyle.
Beni sevmekten vazgeçme Maral, olur mu? Ben sensiz kışa dönerim.
Hayat bazen bizi bilmediğimiz yerlerden sınıyor.
İçinde rekabet olan her şeye bayılırım ben.
Sattı beni değil mi? Kaça savdı beni başından? Kaça sattı şerefsiz?
Seni yazdan daha çok seviyorum dedi gitti.
Ah be şifa. Uyusam da geçmeyecek bu sızı değil mi?
Yapmayacağım. Yaptıysa gitmem lazım.
Sarp. Aşk böyle.